Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz çok önemli. Biliyorsunuz ki üniversite sınavı yaklaşıyor. Aileler ve çocuklar bana özellikle daha iyi konsantre olabilmeleri için nasıl beslenmeleri gerektiğini soruyorlar. Hemen önce şunu hatırlatayım. Unutmayın, paketli gıdalar, fast food ürünleri, çok tatlılar, abur cuburlar, stresle siz daha çok yiyorsunuz ama ne yazık ki konsantrasyonu düşünüyor, unutkanlık yapıyor, beyin bulanıklığı yapıyor. Yani başarınızı düşürür, bildiklerinizi de hatırlayamazsınız. Peki ne yapacağız? Bir, her gün kesinlikle 2,5-3 litre su içeceğiz. Vücut daha iyi bir şekilde çalışacak. 2. Her gün bir kase yoğurt, bir su bardağı kefir tüketeceğiz. Bağırsaklar daha iyi çalışacak. İyi bağırsak, iyi beyin. Her gün bir avuç kuru yemiş yiyeceğiz. Mümkünse yanında da 2-3 tane ceviz. Biliyorsunuz bunlar beyni çok daha iyi çalıştırıyor. Her gün bir öğünümüzde kesin kuru baklagil ya da etli, tavuklu, kıymalı, böyle proteinden zengin güzel bir yemek olacak. Öğünlerde pilav, makarna, ekmek, çorbayı, yani karbonhidratı çok arttırmayacağız. Haftada 2-3 gün lütfen açık havaya çıkın, yarım saat, 1 saat arasında toprağa basın, açık havada yürüyün ve stresinizi vücudunuzdan atın ki daha iyi konsantre olun. Ve mümkünse omega 3 desteği ve D vitamini desteği alın. Bunlar da sizin zihninizin çalışmasına çok daha yardımcı olacaktır. Her öğünde salata tüketin, bol vitamin, bol inflamasyon temizleyici besin çok daha iyi dikkat verecektir size. Dilerim sınavınız iyi geçer ama nasıl geçerse geçsin unutmayın, sizden değerli değil. Tabii ki en unutmamam gerekenleri söylemişim. Ne yapıyoruz? Birincisi, her gün düzgün bir kahvaltı yapıyoruz. Lütfen sınava kadar her gün 2 ya da 3 tane yumurta tüketiyoruz. 2-3 dilim, 4 de olabilir maksimum peynir tüketiyoruz. Sağlıklı yağlar zihnin ve dokuların çalışmasına çok önemli. Zeytin, ceviz ya da avokado yiyoruz. Domates, salatalık gibi söğüş ya da salata şeklinde sebzemizi almayı ihmal etmiyoruz. Lütfen tam buğday unu ya da mısır unuyla ya da çavdarla yapılmış ekmeklerden tüketin. Bunların vitamin mineral değeri de çok daha yüksek. Böylelikle zihin de daha iyi çalışacaktır. En kıymetlerinden bir diğeri de lütfen gün içerisinde her gün bir tane meyve tüketin. Onun dışında size gereksiz tatlılar sadece sınavda dikkat dağınıklığı yaratacaktır. Buna ek olarak her gün lütfen 6-8 saat arası uyuyun. Gece dinlenememiş bir vücut siz farkında olmasanız da içeride kaygılı bir ruh hali yapar. Bu dikkatinizi dağıtır, bildiklerinizi unutmanıza sebep olur. Üstelik sınavdaki başarınızı düşürür. Hatta vücudun kendini iyileştirdiği, zihni de çok daha geliştirdiği saat 11 ile sabah 5 arasıdır. Bu saatlerde kaliteli derin uykuda olun ve lütfen yatmadan en azından yarım saat önce akşam 10 gibi telefonu bırakın, ekrandan uzaklaşın. Biraz gözünüzü kapatın, sonra saat 11-12 gibi de uyuyun ki zihniniz en iyi formunda olsun. Dilerim sınavınız çok iyi geçer. Elinizden geleni yaptıysanız gerisini hiç düşünmeyin. Yapmadıysanız seneye tekrar denersiniz. Sizden hiç değerli değil. Öptüm.